Kara Arslan atından güçlükle atladı. Ayaklarının titremesinden korkuyordu. Ellerinin titremesinden daha çok korkuyordu. Ona baktı. Oradaydı Kardelen. Tam karşısında. Bir bahar çiçeği gibiydi şimdi. Yeniden açmış ve allanmıştı yanakları. İyi beslenmişti ama gözleri solgundu. Güneşin ışığıyla şenlenen göz bebeklerinin ışığı sönmüştü. Kara Arslan yarmak istedi bu kalabalığı ve onu kollarına almak, doyasıya öpmek, onu omzuna atarak kimselerin olmadığı bir diyara kaçırmak istedi. Ama sözleri ve o yarı, yaralı yaralı bakan gözleri bunları engelledi. Bir oyun oynamak istemişti Kara Arslan. Ancak genç kız bu oyuna Karabey'i sarsacak kadar kızmış gibi duruyordu. Bizde evlenmiş bir adama verecek kız yok diyordu. Sanki hep buraya ayatmış gibi yörenin ortasında dikiliyor, halkı yerine söz sahibi oluyordu. Kara Arslan sesinin titremesine engel olarak aynı gür sesle onu selamladı. Elini sol, sol göğsüne yasladı. Selamünaleyküm karım.